Yeni bir videodan herkese merhabalar dostlar. Oldukça sakin ve chill bir şekilde hem Formula 1 hem de motor sporlarına dair hem de hayata dair konuştuğumuz BaltaCast'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümün bitimiyle beraber isim aklıma geldi ve BaltaCast adını verdim. Bir önceki <laughs> bölümde de görebilirsiniz başlıkta. Öncelikle hoş geldiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Beğeni ve abonelikleri alırsam çok güzel olur. Geçen videoda çok güzel bu arada öneriler geldi sonraki bölümler için. O yüzden ilerleyen bölümlerde hangi konuları konuşmalıyım? Bunları yine yorumlara yazınız efendim. Bunları derleyip aslında ilerleyen zamanda özellikle Formula 1'in olmadığı süreç içerisinde yapmayı planlıyorum. Mesela önümüzdeki hafta gibi. Oraya farklı şeyler çıkartabiliriz. Bugün yine birkaç tane madde seçtim bizlere. Bunun bir tanesi Verstappen 69 puandan döner mi? Buradan şampiyon olabilir mi? Allah'ım gene kelebek var odada. Her neyse devam ediyorum. İkinci konumuz Leclerc ve Sainz'ın İtalya yolculuğuyla beraber pilotların aslında ilişkilerine şöyle bir topu atma işi. Son olarak da İstanbul Park'a insanların akın etmesi. Rallycross şampiyonası vardı biliyorsunuz ve inanılmaz bir ilgi çekti aslında. Orada Serhan abiyle de konuşma fırsatı buldum. Cuma günü gitmiştim ben. Bundan da bahsedeceğim. Orada neler konuştuk Serhan abiyle. Öte yandan bu aslında ne derler ona, şampiyonanın önemi ne bu kadar kalabalık olmasının. Bunlara değineceğiz. Fakat öncesinde şu an serbest atış bölümümüzdeyiz. Boş yapma bölümümüzdeyiz özellikle. Şuna değinmek istiyorum girişte. Abi niye herkes evleniyor? Tamam evet artık bir noktada yaş büyümeye başladı, yaş ilerlemeye başladı. 24 yaşıma geldim. Arkadaşlarımla beraber büyüyoruz. Ama niye herkes evleniyor veya nişanlanıyor? Yani bu sene evlenen veya nişanlanan kişi sayısı o kadar fazla ki etrafımda artık gerçekten hani storylerim şeye döndü. Hep birilerini kutlama, <laughs> çok mutlu olun storyleri atma işine döndü sürekli sürekli. Hani artık şu bir tane dürümcü var ya, artık mesai yapmaktan geberen yorgunluktan. Biraz ona döndüm yani. İnsanı biraz böyle derin düşüncelere daldırıyor lan ne alaka diye. Sıra sende demeyin, sıra bende falan değil. Umarım uzun süre boyunca da olmaz. Önce işleri halledeceğiz, önce işleri büyüteceğiz. Ondan sonra gönül işlerine bakarız. <laughs> Diyerekten topu yavaştan atacağım ama bir de şunu söyleyeceğim. Canlı yayını yaptık. Yarış canlı yayınlarını. Bu hafta sonu Azerbaycan'ı birlikte takip ettik sizlerle. Azerbaycan'da, Kick'te ve ne derler YouTube'dan. Çaktırmayın, Kick ve YouTube diyecektim. Bir kez daha Azerbaycan dedim. Her neyse ve ilginiz için çok teşekkür ederim gerçekten. Çok keyifliydi bu hafta sonunu sizlerle beraber takip etmek. Umuyorum ki bir sonraki yarış olan Singapur'da da herhangi bir fire vermeden birlikte yayınlarımızı açacağız. YouTube'da burada sıklaştırmayı düşünüyorum ve planım ve hedefim önümüzdeki sene tüm canlı yayınları YouTube Emre Baltaoğlu kanalına taşımak diyerekten artık konuya doğru girelim isterseniz. İlk maddemize gelelim dostlar. Verstappen 69 puandan döner mi? Şimdi bundan 1-2 hafta önce benim genel anlamda fikirlerim çok daha farklıydı. Şu anda da aslında çok farklı değil bu durumdan ama şunu söyleyeceğim. Verstappen'in şampiyonluk şansının çok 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 düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyordum Hollanda Grand Prix'sine geldiğimizde. Çünkü Hollanda Grand Prix'sinin bitimiyle beraber Verstappen'le Piastri'nin farkı 104 puandı. Geri bıraktığımız 3 yarışla beraber 75 puanın 68'ini topladı Verstappen. Ve puan farkını da burada 69'a indirmeyi başardı Piastri'yle.
Şimdi Azerbaycan'la beraber biz şunu gördük. Birazcık McLaren'ler takım tarafında zaten hep problemler yaşıyorlar. Bunu bir önceki Balta Kest'te konuşmuştuk. Detaylı bir şekilde aslında nitelendirmiştik bu durumu. Bu haftaya geldiğimiz zaman sürüş noktasında evet bazı problemler vardı McLaren'de ama iş kritik noktaya geldiğinde Piastri'nin de Norris'in de inanılmaz hatalar yaptığını gördük ki bence pahalıya mal olabilir ilerleyen yarışlarda bu. Her ikisi için de söylüyorum. Birbirlerine karşı verdikleri şampiyonluk mücadelesi için de söylüyorum. Verstappen'e karşı olandan da. Ama biz bu videoda daha çok Verstappen'in mücadelesini konuşacağız. Tabii ki motor sporları her an her şey olabilir ama hala da bana kalırsa mevcut araç durumundan da kaynaklı ve geri kalan 7 yarışlık pist durumuna da baktığımızda bence McLaren 1,5-2 adım önde hala da. Singapur'dan sonra mesela şöyle bir şey olursa yine McLaren'lerin hata yaptığı, pilotların da aynı şekilde batırdığı bir hafta sonu görürsek o zaman bence zaten son 6 yarıştayken şampiyonluğun kokusunu almış bir Verstappen'le beraber McLaren sürücülerinin baş etmesi çok zor. Neden söylüyorum bunu? Geçen sene örneğini görmüştük. Meksika'da tepesine çıkmıştı mesela <laughs> Norris'in Verstappen. Kelimenin tam anlamıyla. Çünkü niye? Daha yavaş olan bir araca sahipti. Şampiyonluk elden gidiyordu. Orada dişlerini gösterip sindirmişti. Bu noktada da bu sefer geriden takip eden Max Verstappen'in yine bu sefer sınırlar dahilinde kalarak rakibi olan McLaren'leri sindirebileceğini düşünüyorum. Döner mi? Dönebilir. İmkansız değil fakat çok zor. Bunu unutmamak lazım ama tekrar söylüyorum. Normal şartlarda Singapur'da zaten McLaren'lerin uçup kaçması gerekiyor. Şimdi Bakü'de de benzerinin olması gerekiyordu. Fakat hava koşullarının soğuk olması, pistteki tutuşun düşük olması derken McLaren'in zaten o alameti farikası olan lastik kullanımını ortaya koyamadığını gördük. Çünkü zaten lastik aşıması çok düşük seviyelerdeydi. Japonya'ya benzer bir yarış söz konusu olmuştu orada. O yüzden sıkıntı yaşadılar. Fakat Singapur'a geldiğimizde Singapur gerçekten kelimenin tam anlamıyla McLaren'in av sahası. McLaren'in çok güçlü olması gereken bir pist. Ve orada da yine takımdan biz minör ya da majör hatalar görürsek, pitlerde hata yaptıklarını görürsek, sürücüler o hataları yapmaya devam ederse ibrenin tersine dönmesi için bence çok kritik noktalardan bir tanesi Singapur. Çünkü üstüne basa basa söylüyorum. Psikolojik anlamda en hızlı takım olarak geldiğiniz hafta sonunda batırırsanız eğer orada durum çok daha farklı bir noktaya gidiyor. Yani sürücü bazında da başka bir noktaya gidebilirler. Zaten Norris'le beraber Piastri, özellikle Norris Biraz daha mental anlamda dağılmaya yatkın sürücüler. O yüzden Singapur'da kesinlikle iyi bir hafta sonu geçirmeleri lazım. Geçiremedikleri takdirde de sıkıntı, arıza büyük olur. Ben size söyleyeyim. Bu büyük büyük konuşma şeklinde de değil. Sadece ne derler ona? Dediğim gibi hani o kadar pamuk ipliğine bağlı şekilde ilerliyor ki McLaren'ler ve bu sene o kadar aptal saptal hatalar yaptılar ki. Velhasıl Verstappen'in ekmeğini az sürebilirler ama şimdi Verstappen'le alakalı da mesela puan farkı şu an 69 iken hep aklıma şu geliyor. Abi İspanya'da o rage'e ne gerek vardı? Tabii o da insan artık, evet bir noktada patlıyor, anlayabiliyorum ama yani işte ne gerek var diye geliyor iş. Yani George Russell'a orada bodoslama dalmanın, 10-12 puanlar elde edebilecekken sıfır çekmenin karşılığı bu olmamalıydı bence. Tabii ki yani hatalar sporu, <laughs> neticede herkes hata yapıyor. Fakat söz konusu Verstappen olduğunda bile benzeri senaryoların gerçekleştiğini bu şekilde görmüş olduk. Ya ben şunu söyleyeyim. Şampiyon kim olur kim olmaz bilmiyorum şu anda ama ben şunu isterim abi. Sezonun son yarışına gittiğimizde Norris, Piastri ve Verstappen üçlüsünün çok güçlü bir şekilde şampiyonluk imkanı olarak o son yarışa gitmesi. Bu benim en çok isteyeceğim şey. Neden? Şimdi evet Ferrari fanıyım. Evet Ferrari'yi seviyorum. Fakat abi babamın oğlu değil hiçbiri. Ve neticede ben eğlenceli, heyecanlı yarışlar izlemek istiyorum. Ve bence şu anki daha sinameki giden şampiyonluk savaşını kurtarabilecek yegane isim Max Verstappen. Ve reytinglerin de bir noktada yükselmesi açısından, bize de keyif vermesi açısından ben şahsen Verstappen'in ön tarafa daha da eklemlenmesini, McLaren'lere daha büyük baş bela olmasını ve şampiyonluğun son yarışa ciddi bir ihtimalle beraber taşımasını isterim. Açık konuşayım. O yüzden bu kısmı şöyle toparlayacağım. Verstappen 69 puandan dönebilir. Fakat bu durum bence Red Bull'dan ziyade McLaren'lerin ne kadar düşeceğiyle alakalı. Kubilay mesela bu konuda F1 seri izlediyseniz daha farklı düşünüyoruz. O da mesela Red Bull'un güçsüz olacağı yerlerde ne kadar geriye düşeceğinin daha önemli olduğunu düşünüyor. Fakat bence şu an önde olan takım yani McLaren buradaki durumu tayin edecek. Kendilerinin bu kriz yönetimini ne kadar iyi yapıp yapamayacağı bence dediğim gibi şampiyonluk mücadelesinin ne noktaya gideceğini bizlere gösterecek ama şu an gridde abi buradan dönecek bir adam varsa bence o da Verstappen ki dediğim gibi Hollanda'da fark 104 puandı. Eğer buradan dönerse 69 puandan dönmüş olmayacak bu arada. 104 puandan dönecek ve motor sporları tarihindeki en büyük geri dönüş hikayesi olacak. Yani yakın zamanda Bagnaia mesela Quartararo'ya karşı 94 puandan gelmişti. Yani tüm tarihin olmasa da tüm tarihin diye hatırlıyorum ama yani yakın tarihte de böyle bir şey görmedik. Tüm zamanlarda da böyle bir şey görmedik. Bagnaia'nın o geri dönüşünü söylüyorum.
Yani Hollandalı'nın burada 104 puandan geri dönmesi demek yani artık gerçekten tamam. Yani bu herif gelmiş geçmiş en iyi sürücüler listesinde şu anda daha kariyerine devam ederken ve daha 30 yaşına gelmeden kendini ilk 4'e ilk 5'e soktu diyebiliriz bence. Yani şu an biraz erken konuşma olarak gelebilir. Ama dediğim gibi öyle bir hikaye yazılması olur. Ha giremezse, ya şampiyon olamazsa, buradan geri dönemezse kendini geriye atar mı? Tabii ki de atmaz. Yani kariyerinin sonuna geldiğinde Verstappen muhtemelen gerçekten Formula 1 tarihinin gelmiş geçmiş en iyi sürücülerinden biri denecek isimlerden bir tanesi ki şu anda bile deniyor ama daha güçlü şekilde söylenecek diyorum daha 30'una gelmeden. Toparlamak gerekirse durum bu. Geri dönüşle alakalı. Topu şöyle atacağım. Burada konuşmak istediğim çok minik bir kısım daha var. Bir haber var. Laurent Mekies, yani Red Bull'un takım patronu bunu söyledi. Şunu söyledi. Verstappen'i dinlemeye başladık. Simülasyon verilerine körü körüne inanmaktan ziyade artık sürücülerin sözlerinden yola çıkarak, yani sürücülerin geri bildirimlerinden yola çıkarak bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz dedi. <laughs> Adrian Newey biraz şey gibi oldu. Nefesim yetmeyince. Ahmet Nur Çebi'nin şu şey var ya meşhur. O bizim iç meselemizdir şeklinde bir es verme oldu. Her neyse. Adrian Newey de zamanında zaten bu konuya değinmişti. Yani aracı daha hızlı hale getirmek için Max'in katkısının ne kadar yüksek olduğundan söz etmişti. Ne kadar önemli olduğundan söz etmişti. Red Bull biraz geç de olsa doğru yolu bulmaya çalışıyor gibi en azından. Christian Horner döneminin en büyük zafiyetlerinden biri buydu. Bu uğurda çok fazla pilot da yediler. Çok fazla sürücü de yediler. Hepinizin malumu zaten. Bunun sonuncusu Tsunoda olsun diye uğraşıyorlar. Yani artık pilot yenmesin diye uğraşıyor şu an Red Bull. Çünkü takımlar şampiyonasında kendilerine çok ciddi bir handikap yaratıyor neticede. İlginçtir ki buradaki Horner Mekies değişimiyle beraber biraz daha tat noktayı bulmuşlar gibi. Fakat Mekies Red Bull'a hala çok iyi geldi diyemeyiz. Çözmesi gereken çok büyük krizler olacak. O kriz anları asıl burada belirleyici faktör olacak diyelim. Ve topu Leclerc'le birlikte Sainz'ın İtalya yolculuğuna atalım. İki cenabet bir araya gelirse tabii ki burunları boktan kurtulur mu? Kurtulmaz. <laughs> Kendileri Bakü'den Monaco'ya dönerken yani birlikte dönüyorlar. Bu ikili Leclerc'le Sainz ikilisi jetle beraber. Ve uçak Nice'e inemiyor, iniş yapamıyor. Bunun sebebi de hava muhalefeti. Ve oradan İtalya'nın orta kesimlerine doğru, artık nereye bilmiyorum. Bir baktım Bologna olabilir mi acaba dedim ama Bologna biraz fazla uzak onların söylediği süreye göre. Sanki böyle Torino'ya daha yakın bir noktaya, yani Milano'ya falan inmişler sanırım. Onu bilmiyorum. Bir acil iniş yapmak zorunda kalmışlar oraya. Nice yerine acil, abarttım. Neyse.
Sonrasında minivan kiralıyorlar, minibüs kiralıyorlar ve kendi iki arkadaşlarıyla beraber bu dörtlü bir maceraya atılıyor aslında İtalya'dan Monaco'ya. Leclerc bunu storiesine paylaştı. Uzun yıllardan sonra bu arada gerçekten herhangi bir reklam veyahut da herhangi bir sponsorluk veya ajansının attığı bir story değildi bu. Çok uzun yıllardan sonra Leclerc'in gerçekten kendisinin bir story attığını gördük orada. Kendi öz iradesiyle ve anlık spontane bir olayla birlikte. Oradan şuraya getireceğim meseleyi. Pist üstünde mesela geçen senelerde Leclerc'le beraber Sainz'ın ne kadar gerildiğini biliyoruz. Hatta ve hatta pist dışında da bazı politik açıklamalarla beraber, politik savaşlarla beraber, Carlos Sainz Senior'un da etkisiyle beraber burada Leclerc'le Sainz arasında bazı gerginlikler gördük biz. Fakat durum kendi hayatlarının dışı olunca, Formula 1 hayatlarının dışı olunca deli gibi keyif alıyorlar birbirlerinden. Çünkü niye abi? Biri zaten senelik 50-60 milyon euro alıyor Ferrari'den. Sponsorluk bilmem neleri hariç daha o paralarla Allah bilir ne kadar kazanıyor Leclerc. Sainz desen aynı şekilde, yani o kadar olmasa da 30-40 milyonlar alıyor sponsorluk parasıyla ki yani bizim hayatımızda göremeyeceğimiz paralar bunlar. Velhasıl pist üstüne manyak gibi savaştıktan sonra, ki bence olması gereken budur zaten. Bir önceki videoda da bunu konuşmuştuk hani Piastri ile Norris arasındaki gerginlik eksikliğinden. Bu vardı Leclerc'le Sainz arasında. Fakat pist dışında da bir şekilde abi arkadaş kalınabiliyormuş demek ki. Bazı durumlar hariç. Hamilton'la beraber Rosberg'i geçiyorum. Hani neticede öyle bir şey yaşasalar, çünkü bu arada Leclerc'le Sainz arasında asla iyi olacağını düşünmüyorum da. Hani neticede bir podyum ve galibiyet uğruna savaştılar. Ve bu şampiyonluk kadar büyük bir olgu olmadığı için araları her ne kadar gerilse de günün sonunda tatlı noktayı bulmayı başardılar. Ama velhasıl bu adamlar milyoner adamlar, multimilyoner adamlar. Günün sonunda da millet Twitter'da birbirini sayarken, söverken, yani birbirini dövme noktasına gelirken bu adamlar hayattan keyif almayı seçiyorlar doğal olarak, mantıklı olarak. Yani dostlar, burada bir kamu spotu yapmak için bu konuyu seçtim. Bir pilot için, bir takım için karşınızdaki arkadaşınızın anasına, babasına, bacısına, milli, dini değerlerine sövmeyin. Gerek yok. Yarın öbür gün yüz yüze bakacaksınız tekrar bu insanlarla veya tanımadığınız insanlara da yapmayın bunu. Gerek yok. Çünkü bu spor öyle bir spor değil. Diğer sporlar da, yani futbolda mesela tamam. Şöyle şeyler var mesela. İşte Celtic'te Rangers. Efendime söyleyeyim, mezhepsel olarak farklı takımların kanlı bıçaklı olmalarını biliyoruz. Efendim işte farklı farklı bir ton şey var hepiniz de bildiği gibi. Bu tarz derbiler var. İşte Olympiakos Panathinaikos, Kızıl Yıldız Partizan. Saçma sapan olaylar dönüyor falan.
Bir noktada yine tabii ki insan mantığına çok yatmasa da neticede burada bir zıtlık aslında temelde yatıyor. İşte din, efendime söyleyeyim mezhep, millet, bu tarz şeyler var. Ama Formula 1 noktası böyle bir şey de yok abi. Yani dünyanın en böyle nasıl desem 20 tane adamı fanusun içinde olan, dış dünyayla o kadar büyük kavga içerisinde olmayan insanların savaşını izliyoruz burada. Günün sonunda eğlenmek lazım, keyif almak lazım. Başka türlü hayat geçmez zaten. Diyerekten bir sonraki konuya geçiyorum dostlar. İstanbul Park meselesi, Rallycross meselesi. Serhan abiyle beraber ayaküstü yaptığımız sohbet, muhabbet. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Geçen hafta sonu, yani kaç Eylül oluyor? 19, yani 20-21 Eylül, tamam. 20-21 Eylül tarihlerinde Dünya Rallycross Şampiyonası İstanbul Park'ta düzenlendi. 5. ve 6. ayak yarışları, yani Dünya Rallycross adıyla aslında son yarışların düzenlendiğini gördük İstanbul Park'ta. Ve orada şöyle çok güzel bir ortam vardı. Ben Cuma günü gittim. Cumartesi Pazar Azerbaycan Grand Prix'si olduğu için gidemedim. O yüzden Cuma günü hem pisti gezdim. Sebastian Vettel'le Webber'in kaza yaptığı o arka düzlükten video çektim. Genel olarak işte Rallycross parkurunu, etabını gezdim. Bayağı bildiğiniz yani pist yürüyüşü yaptık orada. Çok da güzel oldu açıkçası. İşte medyadan arkadaşlarla sohbet, muhabbet. Serhan abi de yakalamışken onunla sohbet. Şöyle bir durum var. Bu hafta sonu 22 binden fazla motor sporları tutkunu İstanbul Park'a gitti. 22 bin izleyici. Yani 22 binden fazla hatta, ama ortalama 22 bin diyoruz. Çok büyük ve çok önemli bir sayı. Neden? Şimdi Rallycross aslına bakılırsa dışarıdan bakıldığında izlenmesi çok keyifli bir spor bence. Ya çünkü toprak etapta yanlaya yanlaya gidenler, asfalta geçildiğinde birbirine içeriden dive bomb atanlar, takla atanlar, olaylar olaylar. Yani kaotik ve izlenebilirliği yüksek bir seri. Buna katılıyorum. Fakat bir noktada bize uzak da bir seri aslında. Ve küçülmeye de gidiyorlardı ki bu sene sonunda kapandılar. Yani düşünün, kapanmanın eşiğinde olan bir seriye insanlar İstanbul Park'ta etkinlik olduğu için, orada yarışan araçları görmek için uçtu gitti. Bunda tabii ki iki kilit faktör var bence. Bir tanesi insanların motor sporlarına olan açlığı, motor sporları etkinliğine olan açlığı. Bir diğeri de biletlerin ucuzluğu. Yani biletler öğrenci nezdinde vesaire baktığımızda, ortalamaya vurduğumuzda 150 lira ediyordu. Bu da 3 euro yapıyor. Serhan abi şunu anlattı. Organizatörlerle vesaire konuşuyorlar. Yani işte Rallycross'tan kişilerle konuşuyorlar. Bunlar sormuşlar yani ne kadar işte yaptınız bilet fiyatını diye. Serhan abiler de demiş ki 3 euro.
İnanmamışlar. Yani 30 euro mu demek istiyorsun diyor. Hayır hayır diyor, 3 euro, <laughs> 3 euro yaptık yani. Ki insanlar gelsin diye şok olmuşlar mesela. Çünkü önceki yarışlardan olan İsveç'te abi promotör 120 euroya satıyormuş bileti. Bak 120 euro. Korkunç bir para. Yani 120 euro ile Avrupa'da yapabileceğiniz spor etkinlikleri, yani biz mesela sene başında gittiğimizde Atletico Madrid maçına 30 euro bilet parası verdik. Sevilla'ya 20 euro verdik ki sağ kenarı falandı. Yani ne bileyim işte Macaristan'a gittiğim zaman ben yarışa açık alan biletleri 100 euroydu. Şu an hadi taş çatlasın 150-200 euroydu galiba. 150 demeyeyim de 200 euro falandı galiba. Velhasıl orası için yüksek bir para. Avrupa için de harbi pahalı bir para. 120 euro. Hani çok şaşırmışlar. Ama Serhan abi de şunu söyledi bana. Dedi ki hani bizim amacımız burada zaten hani kar etmek değil. Burada maksat tamamen yarış yapılsın. İnsanların buraya ayağı alışsın. Piste herkes hasret kaldı. Gelsinler burada hasret gidersinler. Bunun için uğraşıyoruz dedi aslında Serhan abi de. Ve çok da güzel bir etkinlik oldu bence bu hafta sonu. O yüzden Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nu da gözetmenlerden en üst noktasına kadar, yönetim noktasına kadar kutlamak lazım. Neticede bir dünya şampiyonası düzenleniyor. Ne kadar kapanma eşiğine gelmiş olsa da bir dünya şampiyonası. Ve uzun yıllardan sonra bu kadar kalabalık bir, ne derler ona, taraftar grubuyla beraber üstesinden gelmeyi başarıyorsunuz. Hem sportif anlamda hem diğer faaliyetler anlamında. Gönül isterdi ki cumartesi pazar günü geleyim sizlerle beraber olayım orada ama maalesef bir yandan diğer işler de var dostlar, yapamadık. Böyle bir durum var. Serhan abiyle yine İstanbul Park'a dair şöyle de konuştuk. Şunu söyledi. Zaten sevgili başkan Eren Üçler Toprağı da bunu söylemişti ilk pisti devralırken. Yani dayanıklılık yarışı yapmak istiyoruz diye. Serhan abi de şunu söyledi. İstanbul Park'ta 1000 kilometrelik bir dayanıklılık yarışı yapmak istediklerinden bahsetti. Bu birincil hedeflerden bir tanesi. Ama tabii ki en önemli hedef İstanbul Park için Türkiye Grand Prix'si, Formula 1 yarışını getirmek oraya. Şunu da anlattı Serhan abi. Dedi ki hani şu an tetikteyiz. Belirli hazırlıkları yapıyoruz pistin eksikliklerini gidermek açısından. Fakat mesela 2027 için mesela şu an görüşmeler devam ediyor ya, anlaşıldığı takdirde direkt olarak piste bayağı hummalı bir çalışmaya daha da girecek. Şu an zaten bakımlarını yapıyorlar. Yenileme, diğer değiştirmeleri gereken işleri değiştirme gibi şeyleri yapıyorlar. Ama Formula 1 görüşmeleri netleşti ve imzalar atıldığı esnadan itibaren artık İstanbul Park'ın genel bir bakıma gireceğini söyledi Serhan abi. Buradaki kastım ne? Mesela işte lastik bariyerlerin onarımı gibi. Efendime söyleyeyim diğer altyapı işlerinin halledilmesi gibi, işte tribünler, tribünler, onların onarımı gibi. Çünkü maalesef bir önceki kiracı, en son çıkan kiracı Ne diye söylesem bilmiyorum. Araç kiralama şirketi tribünlere de aslında biraz böyle ket vuracak, sıkıntı yaratacak ve uğraştıracak bazı şeyler yapmış. İşi zorlaştıracak. Yani orası için de her geçen gün daha da büyük bakım yapmak gerekiyor tribün için. Mesela geçen sene tek tribünü açmışlardı Rallycross'ta. Open, aynen. Open Gold açıktı sadece. Bu sene Silver 8'i de açtılar. Mesela Silver 8'in de açılması için bir operasyonel ciddi çalışma yaptıklarından bahsetti Serhan abi. Ya bunları zaten dediğim gibi hani az çok bilenler biliyor. Ben de açıkçası burada dile getirmek istedim. Şu an bir çalışma var neticede orada. Bir özellikle Serhan abinin emeğini, çabasını görüyorum. Tabii ki pek çok ismin orada emeği geçiyor ama hani benim en yakından bildiğim, gördüğüm kişilerden olduğu için hani Serhan abiden de bahsetmek istedim orada. Yani çünkü gece gündüz adamlar gerçekten bunun için uğraş veriyorlar. Türkiye'de motor sporlarına dair daha fazla şey yapılsın diye, bu alanda daha da fazla ilerleyelim diye pek çok aslında ne derler ona, emeği var, çabası var kendisinin. Yine şeyi de sordum. Hani iki teker tarafını. O da şunu söyledi Serhan abi de. Hani dedi ki hani onu artık hani konuşacak taraf TMF. Hani Türkiye Motosiklet Federasyonu. Ama dedi neticede dedi TMF bizim kardeş federasyonumuz. Motorsporları Federasyonu'dur. O yüzden böyle bir şey olduğu takdirde yani MotoGP ile veya Superbike'de oraya temsilcilerimizin de olacağı bir yarış getirilmek istendiği takdirde hani seve seve yardımcı oluruz tabii ki dedi. Birlikte çalışırız dedi. Onda dedi herhangi bir sıkıntı yok. Umuyorum ki Türkiye Motosiklet Federasyonu tarafı da, bilmiyorum çünkü oraya hiç hakim değilim, bir çalışma içerisindedir. Toprak için, MotoGP tarafı için ve Bahattin'le birlikte Can için Superbike tarafına. Bakalım durumlar böyle yani dostlar. Genel olarak Türkiye'de bazı şeylerin geliştiğini görmek güzel. Umuyorum ki daha da güzel günleri görürüz ve beni de şaşırttı açıkçası. Yani 22 binden fazla kişinin oraya akın etmesi. Ben de mesela elimden geldiğince bunu duyurmaya çalıştım. Hem kişisel hesabımdan hem Diabolica üzerinden. Mesela Diabolica'dan benim en çok şaşırdığım şeylerden biri o. Bir önceki videoda da bahsetmiş olabilirim de. Yani İstanbul Park'taki Rallycross yarışlarının işte biletleri satışa çıktı diye attığım post. Bu arada reklamsız bir post. İşbirliği falan da yapmadım. Sadece gerçekten insanlar bilgilensin diye attığım bir gönderi. Abi 25.000 fav almış. 45.000 paylaşım almış. 45.000. Ya ben <laughs> herhangi bir Formula 1 veya Superbike şeyinin postunun, çünkü video olarak toprağın o video var, o çok ayrı mesele de, böyle bir bilgilendirme postun açık söyleyeyim hayvani bir etkileşim aldığını görmedim. Hani ve orada da artık şey çaktı bende. Ha, insanlar harbiden hani motor sporlarıyla alakalı herhangi bir etkinliğe şu an açlar.
Onun şimşeği çaktı kafamda. Oradan yola çıkarak ben de şunu söyleyeyim. Kafamdaki planlardan biri de şu benim. Kubilay'la beraber yapmak istediğimiz şeylerden biri bu. Ama tabii ki bunun operasyonel maliyeti var. Onları ayarlamamız lazım önce. Watch Party yapmak. Çünkü 2023'te ben Red Bull'la birlikte yaptım. Hollanda ve Singapur Watch Party'lerinden sonra çok güzel geri dönütler aldım hepinizden. Herkesin inanılmaz hoşuna gitti ve hani bu 2 sene geçti üstünden. 2 senede yani ben yapmadım ama birçok watch party yapıldı başka ama hala da insanların mesela hani bizim gerçekleştirdiğimiz Red Bull'la beraber gerçekleştirdiğimiz Watch Party'ye dair bu kadar olumlu geri dönüt vermesi beni çok mutlu ediyor. Ve geleceğe dair de bir noktada motivasyon veriyor. Motivasyon sağlıyor. Daha yeni Kubilay'la beraber onu konuştuk. F1 çekimini yaptıktan sonra oturup baya baya hani nerede yapabiliriz, nasıl yerlerde yapabiliriz konuştuk. İlk etapta şöyle bir şey var kafamda bu sene için. En azından yapalım diye. 200-300 kişilik biraz daha minimal, bize de çok acayip maddi yük olmayacak bir mekanı ayarlamak. Buradan kastım bu arada pub, işte bar, kafe tarzı bir yer değil asla. Onu söyleyeyim. Düzgün bir mekanda 200-300 kişilik hani biraz daha minimal başlamak. Sonrasında abi oradan aldığımız aslında verilerle beraber önümüzdeki sene daha büyük bir yerde bu watch party'yi yapmak. Watch party'leri hatta. Ki benim en büyük hayalim de SIA Spor Arena var. Bilenler bilir. Hemen hemen 1000 kişi alıyor orası mesela. Ek sandalye yerleştirmesiyle beraber falan. Benim hayalim orada bir watch party yapmak şu anda. Kısa ve orta vadede. Çünkü ya ben şuna eminim. Hani bazı insanlar söylediğine inanmıyorlar buna ama bence konuya da çok hakim olmadıklarından. Ya ben 1000 kişiyi oraya gerçekten getirebileceğime inanıyorum. 1000 kişinin orada Formula 1 izleyeceğine inanıyorum. Bence bunu yapabiliriz ki çok zor bir ihtimalde değil. Dediğim gibi yani böyle böyle watch party var. Gelin arkadaşlar dediğim zaman ben hani birçok izleyicimin oraya geleceğini düşünüyorum arkadaşlarıyla beraber veya hani beni takip etmese de böyle bir etkinlik varmış ha gidelim diyerekten insanların ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Bakalım. Geleceğe dair başka planlarım da var. Hayallerim de var. Bunu da artık bir sonraki BaltaCast'te konuşuruz. Önümüzdeki hafta muhtemelen biraz daha toprak temelli başlayıp, Toprak Razgatlıoğlu temelli başlayıp sonrasında sizden gelen sorularla beraber harmanlayacağımız bir bölüm olacak gibi dostlar. Ben burada artık esi vereyim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geri dönütlerinizi bekliyorum bu arada. Bu programa veya içeriğe dair diyeyim. Çünkü bu şekilde konuşmak benim çok hoşuma gitti. Sakin sakin. Dikkat dağılmadan. Sadece kameraya odaklanıp konuşmak uzun süre sonra iyi geldi bana. Hoşça kalın diyelim. Görüşmek üzere.